YouTube'da Karslı Şair Cemal Gökçeoğlu yetmiş beş otuz altı kanalıma abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor. Önce müzikli okuyayım, bunu bir değiştirdim. Bugün ayın e, kaçı? dokuzuncu ayın on sekizi pardon. Bugün sekiz Eylül iki bin yirmi dört. Şiiri yeni yazdım. Bir değişiklik yaptım. İkinci sefer değiştirdim. Bakayım değişik yerlerinde nasıl geliyor. YouTube'a yorumda yazarsınız. Ben vuruldum sana, çekerim aşktan. Bakalım müzikli okuyayım önce. Ben vuruldum sana, çekerim aşktan. Ne tatlı sözün var, ne tatlı yüzün var, baldan tatlısın. Gönülü fethettin, lokum yüzlüsün. Göze girmez uyku, zaman geçmiyor. Ben vuruldum sana, çekerim aşktan. Ben vuruldum sana, çekerim aşktan. Senin hayallerin her tarafımda. Ah sensiz, zamansız, dert çekerim, dert de çekerim de, dert çekerim de. Ben bunu müzikli okuyorum, belki besteciler beste yapsın diye. Sesim uymuyor müziğe. Senin hayallerin her tarafımda. Ah sensiz zamansız dert çekerim dem. Sevdamız yakarsa yanar gönülde. Sevdamız yakarsa yanar gönülde. Ben vuruldum sana, çekerim aşktan. Ben vuruldum sana, çekerim aşktan. Gökçeoğlu çeker, her daldan yazar. Çekildi kılıfa, nefiste azar. Çekildi kılıfa, nefiste azar. İnsanlar alemdir, seni de bozar. İnsanlar alemdir, seni de bozar.
Ben yoruldum, ben vuruldum sana, çekerim aşktan. Ben vuruldum sana, çekerim aşktan. Benim bu videomun altında abone ola tıklayın, abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor.